Vay canına. Wednesday ne yapıyorsun? Sanırım bir fikrim var. Elimde çikolatalı bir şey var. Ve böyle takacağım ve çalacağım onu. Tamamdır. Buraya koyalım ve gidelim. Şey, neden çevirmiyorsun? Hey, seninle konuşuyorum. Neden notları çevirmiyorsun? Anlamadım. Ne yapıyor? Bu şey değil. Bu ne kadar berbat bir şaka. Enid, sen mi yaptın? Gel buraya. İşte Enid'in odasındayız. Neyi değiştirsem? Tabii ya, gerçek tarağı çikolata tarağıyla değiştireceğim. Bakalım nasıl anlayacak. Ah, bugün ne kadar güzel bir gün. Biraz saçlarımı tarasam güzel olur. İşte saç fırçam ve saçlarım gökkuşağı renginde oldu. Ah, bu çikolatalı tarak olamaz. Enid, seninle dalga geçtim.